Herkese merhaba arkadaşlar. Ada Masalı'nın 14. bölüm özetiyle karşınızdayız. Haziran ve Poyraz'ın aşkları bu kez büyük bir sınavın eşiğindedir. Zeynep ve Aliye'nin bu aşkın karşısında daha da şiddetle durmaları işleri zorlaştırmaktadır. Haziran bu aşk yüzünden Poyraz'ın babaannesiyle arasının bozulmasını istemez. Poyraz da Haziran'ın annesiyle bağlarının kopmasını istemez. Bu sebeple Poyraz Zeynep'in, Haziran da Aliye'nin kalbini kazanmalıdır. İdil ise büyük bir yıkım içindedir. Batu ise aslında halinden memnundur. Ta ki hayatı beklenmedik bir misafirin gelişiyle kararana dek. Yaşadıkları bütün sıkıntılara rağmen Poyraz ve Haziran bir düşmana yardım ederken bulacaklardır kendilerini. Öfkesi bir türlü dinmeyen Biricik, Melisa'ya bir darbe daha vurmaya hazırlanmaktadır. Alper de bir karar verme aşamasına yaklaşmaktadır. Vicdan azabıyla ezilen Melisa her şeyi kaybetmeye razı gelecektir ikisi için. Başkalarının mutsuzluğu üzerine bir mutluluk kurmamaya çalıştıkça acı çeken Haziran ve Poyraz bir arada kalmayı başarabilecek mi? Tüm bunların hepsi Salı akşamı Star TV'de.